Bütün
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir top açılımında sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi iki bin yüz My Club şu an satın aldık.
yirmi bir.
Hasan Ezinci'ye top açılımı yapacağız.
yirmi bir top. yirmi bir top açılımı yapacağız.
yirmi bir top.
Ve ilk topumuz.
Ee, yine gelmezse biz pesi bırakacağız.
ve başlıyoruz abi.
Evet, sırayla açacağız. Bakalım kimin şansı bugün yanında.
Bence benim.
İlk toptan yarrağı yiyoruz.
Buradan
Kaldı yirmi.
Herkes kendine has taktiğini deniyor.
Annesi onun diyor ki sana yardımcı oldu mu? Orada bak ne olur.
Belhanda iconic moment top
Yani bizim taktiği deneyecek. Yani
Bu bizim Belhanda, Türk Belhanda.
açılımı yapıyor.
Kapanır mı?
Hı, yapma onu bir tane abi.
Allah geldi.
Yine gelmedi.
Van
Van Dijk
Van
Siyah top.
Dijk çıkar top.
ananı sikeyim.
Nerede?
Yanında.
aralarında.
Bak bakayım nerede?
Aralarında.
Oo.
Evet arkadaşlar, bu Van Dijk geldi ama Gerrard gelmedi.
Gerrard'ın yanında. Bünyamin Abu Huş'e
En çok
Evet.
üçüncü top açılımını yapacağız.
yaklaşan Yunus oldu.
İyidir ya.
Olta geldi.
Bunun intikamı da var bak annenin intikamı.
Olta geldi.
Valla kırk dakika o çok iyi. Onu izlemedim de ben. Hadi hadi açalım.
Yapmasın yapmasın.
Ne açık ya?
Geliyor mu?
Bünyamin saçmalıyor. Kendine göre taktik deniyor.
Öyle, ne gerek var ona? Şimdi bak ben nasıl açacağım.
Haydi aç be.
Sana ne kardeşim, taktik bu? Açtı.
Evet.
Bünyamin açtı. Ekran internet
Yarra geldi.
Oyun bile bug'a girdi.
Oyun bile buga girdi bu.
Kim açtı bu?
Birden açılıyor sadece Torres. Iconic moment.
internetten ha.
Allah kahretsin.
Ben açacağım.
Bünyamin açılımıydı.
Kim geldi?
Roberts.
Bünyamin sen salak mısın?
Ben açacağım. Nereden açacağım?
Sıra İbrahim'de.
Aç.
yüz altına basıyor.
Sıra oyunla hiç al- alakası olmayan İbrahim'de.
Bekleseydi ağlayacaktı.
Yine gelmedi.
Sıra ülkenin en cenabet insanında.
Sıra
Sen getirirsen sikini yalayacağım abi.
Hayatında ikon getirmemiş ama yıllardır PES oynuyor.
ateist arkadaşımız Adnan Akarca'da.
Yıllardır PES oynayıp ikon getiremeyen Adnan.
Ateistin şansı nasıl olacak bakalım.
Bak.
Kaç top kaldı?
Fernando Torres.
Sıra bende.
Bitiremezsin ama.
Tielemans.
Tut tut tut. Şeyh Bozi'nin torunu.
Abdülkhafir.
Top açılımı yapacak.
Abdül Yoğurt.
Niye o deyince böyle bakmıyorum, ben deyince bakıyorum?
O Arapça söyledi.
Ben de Türkçesi söyledim.
Türkçesini artık biliyorum.
üç iki üç yap.
üç iki bir yapacağım.
Nerede lan?
Kapat lan. dörtte mi açayım?
Ve
İkon böyle getirilir.
diyor ve başını alıyor.
Ve getirilmeyeceğini anla, anlıyoruz.
Bakalım kim gelecek.
Ver ya ver ya.
Yine gelmedi. Allah'ınız yok. Yine mi gelmeyecek?
Süperim gelmezse. Gelecek, gelecek.
Ümidimiz tükeniyor.
Gelecek.
Kaç top kaldı? Altı niye gözükmüyor?
on altı.
Allah kahretsin. Hasan'ın ümitleri tükeniyor.
Efsane aç bir tane. Bir tane efsane aç.
Gidiyor amına koyayım.
Efsane aç bir tane.
Aslanı sıfırda işte.
Bence Belhanda getirecek. Hadi inşallah.
Abu diğer Abu Bilal.
Evet bu arada Belhanda Galatasaray'dan gitti ama. Oo geliyor geliyor.
Bakalım kim gelecek.
Belhanda getirdi.
Owen.
Olmazsa
Hadi bakın.
Torres.
siktim sizi.
Uzun kollu
Torres.
Oo.
Torres. Bence Torres.
Fernando Torres uzun kollu.
Sen kendine.
Torres.
Evet, Torres.
Namı değer adamın Torres.
Şimdi Gerrard için deniyoruz.
Belhanda Torres'i getirdi.
İbrahim Cuma şu.
Vatana millete hayırlı olsun. Hasan'ın otuz iki dişi gözüküyor.
Pelle.
İbrahim Cuma.
Gerrard için devam edeceğiz.
Torres.
Steven Gerrard.
Kaçta geldi? on üç.
yedi, sekiz.
dokuzda geldi. Evet sekiz sekiz.
Benim üçüncü.
Yapıyoruz. Evet arkadaşlar iki bin yüz My Club'a bir tek Fernando Torres'i verdi. Evet Belhanda, düşüncelerinizi alalım.
Ya bu sporu yapıyoruz işte.
iki bin yüz altına sadece Torres'i getiren gerizekalı Yunus sporu yaptığını iddia etti.
Evet.
Ve hiçbir şey getiremez salak Adnan laf soktuğunu zannediyor.
Evet Adnan şu an, Yunus şu an Adnan'ı mezara gönderdi. Adnan hiç coin getiremedin.
Efendim. Hayatım boyunca getiremedim.
Hasan yüz yetmiş T L'ye bir ikon.
Sıkıntı yok. Geri, geri ödemesi var.
Pişman mısın? Pişman mısın?
Hayır.
Yaptıklarım için pişman değilim ama hala.
Bir daha olsa bir daha yaparım.
Kral hareket. Bünyamin, sözü sana uzatmıyorum.
<laughs> Gerek yok çünkü. <laughs> Sadece zamanımızı çaldın.